Merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü konumuz LS Elektrik H100 serisi ile tek sürücü ile birden fazla motor kontrolünü göreceğiz. H100 serisi toplam 8 motora kadar, 8 pompaya kadar ilave kart gereksizin kontrol edebiliyor. Bu panomuz dörtlü hidrofor panosu. Her pompa için seçici anahtarımız var, on off. Bir de sistem otomanuelimiz var. Hangi pompalar seçili ise döngüye o pompalar giriyor. Şu an hepsini seçiyorum. Manueli aldığımda bütün pompalar manuel çalıştırılıp durdurulabiliyor. Otomatiğe aldığımda sürücü üzerinden basınca göre birinci pompa invertör kontaktörleri ve şebeke kontaktörleri her pompanın. Birinci pompa invertörden sürüldü. 50 Hz'e çıktı. Yetmedi. Şimdi dördüncü pompayı çektirdi. Biraz önce 2'den başlamıştı. Eşit yaşlandırma yapıyor. Şu an ihtiyaç var. 50 Hz'e çıktı. Diğer pompayı da aldı şebekeden. Üçüncü pompayı. Şimdi ikinci pompayı alacak. Evet. İkinci pompayı da alırken minimumda düşürüyor. Tekrar frekansı yükseltiyor. Basıncı yükseltiyorum ben şimdi. 4 barın üzerine, set değerinin üzerine. Burada PID yaptığını görüyoruz. 30 minimum frekansımız 30'a gelip takılıyor ve burada şimdi pompaları devreden çıkartmaya başlayacak teker teker. Şebeke kontaktörlerini bıraktırıyor şu anda. Evet, bıraktırıyor. Burada da frekans değişimlerini görebiliyoruz. Bu şekilde şu an tek pompaya düştü ve minimum frekansta devam ediyor. Basınç istenilen set değerinin üzerinde kaldığı için biraz daha beklersek uykuya geçecek, duracak. Bu esnada şimdi bakın sleep'e geçti. Basıncı düşürüyorum. Tekrar uyanacak.
Uyandı birinci pompa. Birinci pompa, birinci invertör birinci pompayla başladı. İhtiyaca göre şimdi 2-3'ü çalıştıracak. Bu esnada birinci pompa döngüden çıkartalım. Pano kapağından birinci pompayı kapatalım. Kapattık. Şimdi invertör birinci pompadan çıktı. Dördüncü pompaya geçti. Şu anda invertör dördüncü pompadan kalkıyor. Bu şekilde hem eş yaşlandırma yapıyor. Şu anda uykuya geçti tekrar basınç yüksek olduğu için. Bu şekilde döngüsünü tamamlıyor. Şu anda basınç düşük. Tüm pompaları eşyaşlandırarak devreye alacak. Teşekkür ederiz.